Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Sabah saatlerinden bu yana oldukça yoğun bir gün geçiriyoruz Betül. Şanslısın. Bu saate kadar sana dokunmadık ama 2 itibariyle sendeyiz. Nasılsın öncelikle?
Çok teşekkür ederim Eda. Tabii senin yayınların yoğunluğu oldukça bizim de bu sefer içeri tarafta yoğunluğumuz oluyor. Hallediyoruz ama her şey yolunda çok şükür.
İyi, süper. Şimdi yeni bir aya başladık. Tarihlerimiz 1 Ağustos'u gösteriyor. Tabii bir taraftan da insan üzülmüyor değil. Yazı yavaş yavaş sonuna da yaklaşıyoruz sonuçta. Ağustos'u da devirdikten sonra sonbahar dönemi girecek. Dolayısıyla bir yaz insanı da olarak seninle beraber bizim için daha da farklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Şimdi sana sormak isterim. Ağustos ayında içeride ve dışarıda önemli gördüğün gelişmeler neler? Hangi veriler açıklanacak? Hangileri piyasaların seyrini belirleyecek?
Tabii aslına baktığımız zaman dediğin gibi biz aynı zamanda yaz çocukları olduğumuz için de yaz yavaş yavaş sonlanıyor diyebiliriz. Ama burada <laughs> en azından işimiz gereği şunu söyleyelim. İkinci çeyrek bilançolarla güzel sonuçlanıyor. En azından endekste zirveleri görüyoruz, yıl sonunu revize edeceğiz vesaire.
Hadi. <laughs>
Her şey yolunda diyelim. Umarım güzel bir sonbahar ve kış bizi bekliyordur. Öncelikle böyle bir temel. Niye biz Ağustos'a böyle başladık ya? <laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Hayat bizi bu hale getirdi.
Neyse böyle
Neyse artık.
Eylül ayındaki başlangıcımızı çok merak ediyorum. Ağustos ayında artık neler yaşamış olacağız bakalım.
Bakalım.
Baktığımız zaman Eda, bugün itibariyle aslında büyüme açısından gösterge niteliğinde olan PMI rakamlarını takip ediyoruz. Bugün itibariyle başladık zaten artık. Avrupa cephesinden geldi, Amerika cephesinden de gelecek. Yurt içinde açıklandı. Aynı zamanda bu haftanın önemli verisi, yani biraz daha özelden genele gidiyor olacağım. Bu haftadan ele alıp aylık olarak değerlendiriyor olacağım. Bu hafta bizde enflasyon rakamı var. Burası önemli. Açıkçası Temmuz ayı enflasyon rakamını alıyor olacağız. Onu da biraz sonra detayına girerim. Daha öncesinde Serkan Bey'le bir görüşmem oldu. En azından ondan aldığım bilgilendirmeyle birlikte katılımcılarımıza, yatırımcılarımıza iletiyor olurum. Haricinde Amerika cephesinden istihdam rakamları geliyor olacak. Yarın itibariyle ADP'yi alacağız. Özel sektör istihdam değişimini. Cuma günü tarım dışı istihdam değişimini. Bunu burada siz, ben çok güzel paslar atıyorum. Onur Bey'le de zaten detaylı <laughs> konuşursunuz diyorum.
Onları susturana aşk olsun. Sen devam et.
O çok güzelmiş. <laughs> Çok fazla denk gelemedim.
<laughs>
Akşam bakarım yayınlarınıza. Haricinde önümüzdeki hafta itibariyle aslında küresel anlamda önemli diyebileceğimiz veri akışı önümüzdeki hafta enflasyon rakamını tekrar alıyor olacağız Amerika cephesinden. Aynı zamanda Amerika'da biliyorsunuz ki artık ECB'nin de Fed'in de Ağustos ayı itibariyle bir toplantısı bulunmuyor. Biz burada neyi takip ediyor olacağız kısmına gelecek olursak, evet enflasyon rakamlarını, istihdam rakamlarını takip ediyor olacağız ama aynı zamanda 24 ve 26 Ağustos tarihlerinde Jackson Hole toplantısı gerçekleşiyor olacak. Zaten burada Merkez Bankası başkanları aynı zamanda burada sempozyumlar düzenliyor. Buradaki sunumlar, verilecek mesajlar, özellikle Powell tarafından verilecek mesajlar oldukça önemli olacak. Çünkü hem biz burada istihdam rakamını da almış olacağız Ağustos ayı itibariyle. Aynı zamanda baktığımızda enflasyon haricinde istihdam rakamını da almış olacağız. Bunun değerlendirmesini Jackson Hole toplantısına yıl sonuna dair bir projeksiyon yayınlıyor olacak zaten. Burada genel itibariyle değerlendirmeler, fiyatlamalar ve risk iştahı üzerinde önemli olacak. Şimdi Ağustos ayı çok önemsiz bir ay değil. Merkez Bankaların toplantısı yok değil. Buradaki toplantı ve sempozyum oldukça önemli olacak, belirleyici olacak. Bunu belirtmiş olalım. Aynı zamanda bizde de 24'ü ayın 24 Ağustos'ta TCMB'nin kararı var. Bu tarafta da yine kademeli faiz artışı beklentimiz mevcut. Bunu aktarmış olayım. Aynı zamanda burada da genel beklentilerimizden bahsediyor olayım ben. Enflasyon konusunda, bu hafta gelecek olan enflasyon konusunda. Burada tabii ki biliyorsunuz ki Temmuz ayı itibariyle belli zamlar vardı. Bu zamların ardından da enflasyon tahminimizi aslında yukarı yönlü revize etmiş durumdayız. Çift haneli gerçekleşme potansiyeli şu an için beklentiler dahilinde. Aynı zamanda kur geçişkenliğinin etkisi, diğer taraftan baktığımız zaman her ne kadar giyim tarafındaki indirim sezonu aynı zamanda aylık tüfe enflasyonu aşağı çekmeye çalışacaktır. Ben burada dersimi iyi çalıştım. Serkan Bey'le güzel konuştum.
Fark ettim.
Burada her ne kadar aşağı yönlü çekmeye çalışsa da biz burada aylık bazda değerlendirdiğimiz zaman tüfe enflasyon tahminimiz %9.6 bölgesinde, yıllık taraftaysa %38.2'den %48 seviyesine sert bir yükseliş göstermesi aslında bekleniyor. Dediğim gibi zaten biz de burada Temmuz ayı beklentilerimizi yukarı yönlü revize etmiş olduk. Bunu da katılımcılarımıza aktarmış olalım. En azından önümüzdeki dönem takip edeceğimiz, hem bu hafta üzerinden başlamış olduk hem de önümüzdeki dönem ay içerisinde takip edeceğimiz ana başlıklar bunlar olacak. Avrupa cephesinden gelecek rakamlar da, çünkü artık veri odaklı giden merkez bankaları var. Konuşmalar da bu yönde, verilen mesajlar da bu yönde. Genel itibariyle dediğim gibi hem veriler takip ediliyor olacak, önemli veriler var, hem de Jackson Hole toplantısı küresel anlamda majör başlık diyebiliriz.
Kasım ayından beri her gün bu kanalda yayın yapıyorum. Bir kere kalplerle Eda Karadağ yazıldığını görmedim. Onur iki kez yayın yaptı. Onur Altın kalpler diye yorumlar geldi. Aşk olsun.
Aşk olsun diyorum.
Şaşırtıcı.
Hiçbir şey demiyorum, aşk olsun.
Şaşırtıcı.
Betül de aynı şekilde, Mesut Bey aynı şekilde, hatta Serkan Bey olsun, araştırma birimimiz olsun ama demek ki Onur iki yayınla gönülleri daha hızlı fethet. Neyse Taner Bey, yazdım bunu. Sorarsınız hisselerinizi, bakalım artık Onur cevaplar sizin hisse senetleri sorularını diyorum. Onun dışında Tayfun Bey, Gedik Yatırım Enerjisa'ya dargın değil. Daha geçtiğimiz hafta hatırlıyorum. Betül Enerjisa'yı ele almıştı. Hatta siz sormuştunuz.
Evet.
O yüzden dargınlık yok.
Hı hı.
Betül'cüm istersen bir Borsa İstanbul yorumunla başlayalım. Sabah yine bir rekor test edildi ama sonrasında böyle bir aşağı yönde kendini bıraktı gibi, bir dalgalı budaklı.
Tamam.
Ne dersin?
Tabii aslında Eda baktığım zaman hani şurada daha net görünüyor değil mi sizde de? Ben bugün çok konforluyum.
Tabii şu an
İnanılmaz ikinci ekranım söz konusu benim. İnanılmaz mutluyum o yüzden.
var. Ama yine de kalp alamıyoruz. Çok üzgünüm. Devam et sen. <laughs>
<chuckles> Video sonunda eminim bu durum değişecektir diye düşünüyorum. Çünkü diğer serzenişlerden sonra bayağı etkili olmuştu diye hatırlıyorum ben.
Neyse artık. <laughs>
Şimdi kısa vadeli bakıyoruz aslında. Dediğim gibi zaten bu dün itibariyle 7256 seviyesinde zirve seviye. Bugün itibariyle özellikle bugün gelen haber akışı ile birlikte bu taksitlendirme durumu, hatta ondan da bahsediyor olayım ben. Taksitlendirme durumundaki sabahki gelişme BDDK tarafından gelen hamleyle birlikte yani sektörün önde gelenleri %60'lık kesimin aslında taksit imkanını kullandığını söylüyor. Burada tabii ki bireysel anlamda tabii yine bir kredibilitede bir sıkılaşma söz konusu. Bunun da bankacılık tarafına yansımasını gördük biz. Sabahki baskının ana sebeplerinden bir tanesi buydu. Ulaştırma sektörü son dönemde oldukça ön planda. Burada ulaştırma sektörüne negatif etkisini gördük. Ama yurt içi turizm konusunda da turizm hisselerinin ve hizmet sektörünün biraz daha ön plana çıktığını gördük. Sektörel ve aynı zamanda hisse bazlı ayrışmalar önümüzdeki dönem takip edilebilir. Bugünkü haber akışında bunu da atlamamış olayım. Çünkü bugünkü baskının ana sebeplerinden bir tanesi bu. Bu arada sert yükselişlerin ardından geri çekilmeler kadar normal bir senaryo yok. Bunu zaten sık sık yayınlarımızda da dile getiriyoruz. Ben olayım ya da yerinde kim olursa olsun. Sert yükselişlerin ardından düzeltme hareketlerini, özellikle bazı destek seviyelerine kadar olan düzeltme hareketlerini normal karşılıyoruz. Ancak baktığımız zaman önemli, şimdi de bahsediyor olacağım zaten, önemli desteklerin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte artık satışlar ivme kazanabilir. Ama bugünkü senaryoya bakacak olursak bugün zirve seviye 7296 seviyesine taşınmış durumda. Yine tekrar negatif bir seyir söz konusu ancak burada geri çekilmelerde İlk olarak 7100 bölgesini takip ediyoruz. 7100 bölgesinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte biz burada 7005 günlük ortalamayı zaten artık uzun zamandır takip ettiğimizi dile getiriyoruz yayınlarımızda. Sadece biz burada bu kısa vadeli trend kanalıyla orta vade, yani kısadan orta vade desek daha doğru olur. Mayıs ayındaki yükselişi baz aldığım dönemi ben burada realize ediyorum ve değiştiriyorum. Buralar hani daha kritik seviyeler olduğundan dolayı. Burada dediğim gibi son zaten bir ayı baz aldığım zaman da Bir aylık süreçte 7100, 7047 seviyesi izlediğimiz önemli destek seviyeleri. Eğer 7047 seviyesinin altında bir sarkma yaşanacak olursa biz burada geri çekilmelerde o zaman tekrar şundan bahsedebiliriz Eda. Sert bir geri çekilme, realizasyon hızlı gelebilir. Tekrar burada düzeltme hareketleri, hani biraz daha artık deprem etkisi, çok fazla yayınlar yapıyor olacağız. Düzeltmeyi artık vazgeçip satış ivmesi destek kazanıyor vesaire diyeceğiz. Önemli destek seviyeleri aşağı yönlü kırılırsa ki bu ilk aşamada baktığımız zaman 7047 seviyesi 5 günlük ortalamayı takip edebilirsiniz günlük trade'lerinizde. Harici buraya kadar olan düzeltme, geri çekilmeleri düzeltme hareketi olarak yorumlamaya biz devam ediyoruz. Öncelikle bunu aktarmış olayım. Aynı zamanda bu bölgenin altına sarkma olacak olursa katılımcılarımız ya da işte yatırımcılarımız burada nerelerde realize edebilirler? İkinci çeyrek beklentisiyle aldıkları kağıtları kısmına gelecek olursak yükselen trend kanalının alt bandında alt yeşille burada belli zaten 6855 seviyesinde bu seviye bu sefer gün içerisinde takip edeceğimiz satış tarafında takip edeceğimiz önemli destek. Ben zaten yayınlarımda özellikle şundan bahsetmeye çalışıyorum. Zirve nerede son bulur bunu bilemeyiz, bunu anlayamayız.
Tabii ki.
Sadece öngörüde bulunabiliriz. Bugün itibariyle mesela bu yükselen trend kanalı 7320 seviyesinden hep bahsediyorduk. Yükselen trend kanalı üst banda 7448 seviyesine taşınmış durumda. Zirvenin nerede sonlanacağındansa zaten ikinci çeyrek bilançolardan sonra beklentimiz zaten değişecek, endekse dair yıl sonu beklentimiz. Geri çekilmelerde hangi seviyeler daha önemli? Realizasyon nerede sertleşebilir ya da nereye kadar olan hareketler düzeltme hareketi? Açıkçası bunu bence yorumluyor olmak daha önemli düşüncesindeyim. Şu böylece de endeks grafiğini kapatıyorum.
Peki, ağzına sağlık endeks tarafı için. Şimdi yatırım danışmanlığının bir aylık bülteni var biliyorsun. Bizzat hazırlıyoruz zaten. Her ay olduğu gibi hem teknik taraf hem temel taraf olmak üzere detaylı bir şekilde bültenlerimiz yayınlandı bu sabah itibariyle.
Evet.
Piyasa açılmadan önce yayınlanıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla hisse senedi önerilerini piyasa açılmadan önce aslında görebiliyorsunuz. Gerek Gedik.com sitesi üzerinden bültenlerimize ulaşabilirsiniz. Yatırımcımızsanız zaten size de bildirimler geliyor, mailler geliyor. Oradan da detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Onun dışında Serkan Bey size arkadaşlar geri dönüş sağlayacak. Bir de kendine yatırımcının sorusu var. Tüpraş ve Türk Traktör'le ilgili bilanço analizi yayınlarımızı yaptık. O yayınlarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet.
Bu sabah Tüpraş'ı yaptık. Geçtiğimiz haftada Türk Traktör'ü yaptık. Çünkü bilançolarla ilgili soruyor. Bir yandan kalpler geliyor. Çok teşekkür ederim. Neyse ben şimdi tekrardan konumuza dönecek olursam 4 tane hisse senedi önerisi var yatırım danışmanlığının. Ayın hisseleri dedik o yüzden yayınımızın başlığına da. İstersen emlak konutla başlayalım Betül. Bakalım teknik anlamda hangi seviyeleri ön plana çıkarıyorsun?
Olur. Hemen emlak konut grafiğimizi de açıyoruz.
Burada aslına bakarsak GYO sektörü bir dönem baskı altındaydı. Deprem sonrasında burada yeni yapılara dair bilgi akışıyla birlikte tekrar bir toparlanma çabasının etkili olduğunu gördük. Özellikle emlak konutta Mayıs ayından sonra politikaların daha belirleyici olması, bu kredi tarafındaki sorunun biraz daha en azından yön tayin ediliyor olması emlak konut sektöründe de yükselişlere katılım sağlanmasında etkili oldu. Burada tabii ki bilançoya dair beklentiler söz konusu olacaktır. Bilanço fiyatlaması tekrar takip edilebilir ancak biz burada Mayıs ayından bu yana takip ettiğimiz trend kanalımızın üst bandının özellikle önümüzdeki dönemde bu ivmenin devam etmesi durumunda test edilebileceğini düşünüyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde orta vadede özellikle yatay trendde 8.54 seviyesinin üzerinde kalındığı sürece ilk aşamada 9 lira seviyesi, devamında ise burada baktığımız zaman trend kanalının üst bandının bulunduğu 9.48 seviyesi tekrar gündeme gelebilir. Burada emlak konut tarafında tekrar bir ivme güç kazanabilir. Gün içerisinde zaten hisse ve sektör bazlı ayrışmaları görüyoruz. Emlak konut da burada Ereğli gibi aslında geri planda kalan hisseler arasındaydı. Önümüzdeki dönemde tekrar ön plana çıkabilir ve gün içi listelerde de görebiliriz. Zaten hissenin bu arada tarihi zirvesi 9.59 seviyesinde. Zaten biz burada 2-3 aylık kanalımızda da yukarı yönlü hareketlerde 9.48 seviyesi işaret ediliyor. 9.59 da zaten zirvenin bulunduğu bölge. Dediğim gibi eğer zaten kanalın üst bandı bu sefer daha önce test edildi. Haziran ayında test edildiğini gördük. Buradan tekrar bir geri dönüş yaşandı. Daha sonrasında ivme biraz daha güç kazandı ama fazla bir gerileme olmadı. Burada zaten aslında Fibonacci'nin çok iyi çalıştığını da görüyoruz. Bundan sonraki süreçte de yeni zirve arayışları söz konusu olabilir hissede. Pivot analizine göre de 10.09 takip ettiğimiz önemli bir direnç seviyesi. Çok fazla uzatmayacağım. Geri çekilmelerde de 8.54'ün altında fiyatlamanın sarkması durumunda 8.14 ve kanalın alt bandının bulunduğu 7.44 seviyesine kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Bu sebeple önümüzdeki dönem dediğim gibi hisse ve sektör bazlı ayrışmalar ön plandayken GYO'da biz emlak konutu takip etmeye devam ediyor olacağız. Hemen emlak konutu kapatıyorum.
Ve Enka'ya geçebiliriz.
Evet, hemen Enka'ya geçiyoruz. Zaten aslında çok fazla soru da geliyor Enka özelinde. Biz yayınlarımızda sık sık da analiz ediyoruz Enka hissesini. Burada da günlük önerilerimizde de.
Çok özür diliyorum Betül.
Tabii.
Şu anda anlık olarak yayınlandığı için ben de buradan anons etmek isterim. Serkan Bey hani portföyümü Gedik yatırıma taşımak istiyorum, yardımınıza ihtiyacım var demiş.
Tabii.
Gedik Yatırım olarak arkadaşlar size chat kısmından yazdılar şu anda. Hatta bunu tüm izleyicilerimiz de görebilir. Aynı şekilde Serkan Bey gibi hesap açmak isteyen izleyicilerimiz 0216 453 0053 numaralı hattan bize ulaşarak veya Gedik.com bize ulaşın kısmından yine yazarak bizlere ulaşım sağlayabilirler. Evet, söz sende.
Hemen Enka'dan devam ediyorum. Gedik Yatırım'da <laughs> portföy olan müşterilerimiz. Burada biz düşen trend kanalını takip ediyorduk. Özellikle yıl boyunca, 2023 yılı boyunca düşen trend kanalı yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte zaten yatırımcılarımız da çok fazla soru sormaya başlamıştı. Burada tekrar bu ilginin buraya kaydığını gördük. Aynı zamanda özellikle burada biliyorsun üşenmiyorum ben bu ortalamalar konusunda. 22 günlük ortalamadan tekrar bir geri dönüş vardı. Aşağı yönlü kırılamadı bu 22 günlük ortalama. Buradan tepkinin sağlam geldiğini gördük açıkçası. Şöyle yapalım aynen. Buradaki destekle birlikte önümüzdeki dönemde hissenin tarihi zirvesi 35.97 bölgesi, 35.97 seviyesi tekrar hedeflenebilir. Zaten aslında biz burada gün içerisinde her ne kadar dediğim gibi sabah biz güne zayıf bir başlangıç yaptık. Yatay daha sonrasında tekrar pozitifliğe döndü. Zirve seviyeye yenilendi ama sonrasında bir realizasyon da söz konusu oldu. Bu sebeple aylık öneri olarak değerlendirebilirsiniz. Buradaki alım aralığımıza gelmeden aşağı yönlü açılışın yapıldığı hisseler de oldu. Bunu da belirtmek isterim. Özellikle Halkbank cephesinde, bankacılık tarafındaki o tarafa geçince daha detaylı anlatırım ama Enka tarafında %3'lük bir kazanç vardı, %5'lik bir kazanç vardı gün içerisinde. Tabii ki realizasyonlar oluyor. Bunlar bizim aylık dönemde ön plana çıkarttığımız hisseler. Bunu da bu şekilde altını çizmiş olayım. Daha netlik kazandırmış olayım. Yukarı yönlü hareketlerde 35.97 tarihi zirve. Bu zirvenin aşılmasıyla birlikte pivot analizine göre 37.28 ve 39.19 seviyeleri hedeflenebilir. 39.19 seviyesinin üzerinde ise bu sefer psikolojik seviyenin bulunduğu 40 lira seviyesi gündeme gelebilir. Ne zaman korkabiliriz biz Enka'da, realizasyonlar nerede sertleşebilir sorusunun cevabı ise biz burada kısa vadede 32.85 ve 30.92 tekrar kanalın üst bandının bulunduğu bölge. Aynı zamanda 22 günlük ortalamanın da bölgesi. Galata Wing'de de böyle çok detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Hani gerçekten güzel çalışan grafikler teknik anlamda, bu sebeple bu bölgeler takip edilebilir. Eğer portföyüne eklemek isteyen yatırımcılar varsa da bu bölgeler portföye eklenebilir açıkçası. Bunu da böylece kapatıyorum. Bunu da böylece belirtmiş olayım.
Tamam, o zaman ayın hisselerinde 3. hissemiz Halkbank'a geçebiliriz.
Evet, Enka'yı kapattım. Halkbank'a geçiyorum. Dediğim gibi sabahki haber akışı bankacılık tarafında şu anda da bankacılığın %1.24'lük negatif katkısı var endekse, baskısı var daha ziyade.
Hı hı.
Özellikle biz burada bankaların ön plana çıktığı dönemde Vakıfbank'ın ve Halkbank'ın geri planda kaldığını takip ettik. Dün ve ondan önceki gün ise şuradaki zaten yeşil bardan anlaşılacağı gibi özellikle dün sert bir yükseliş vardı. Geri planda kalan çoğu hisse dün performansı pozitif yöndeydi. Halkbank da performans olarak aslında geri planda kaldı. Önümüzdeki dönemde biz burada tekrar yukarı yönlü momentumun devam edeceğini değerlendiriyoruz. Özellikle şurada dip seviyelere değinmek isterim. Yılmaz'la özellikle bugün konuştuk bu hisseyi.
Çünkü açılışın ardından bir geri çekilme vardı. Takip ettik gün içerisinde. Burada fark ettiyseniz dip seviyeler Şubat'taki 2023'teki dip seviye 8.84 bölgesinde. Buradaki dip seviye 10 lira bölgelerinde, 10.20, 10.30 bölgelerinde. Buradaki dip seviye de 12.25 seviye bölgelerinde. Daha sonrasında yani hissenin aslında baktığımız zaman dip bölgelerinde hep daha üst tarafın hedeflendiğini görüyoruz bu tarafta. Bu sebeple önümüzdeki dönemde her ne kadar dediğim gibi şu an birbirine karışıyor. Asla yapmayacağım böyle bir şey. Tekrar açıyorum ben grafiğimi. Baktığımız zaman aslında önümüzdeki dönemde buradaki dip seviyeler dediğim gibi her ne kadar bir önceki dibin üzerinde olması <clears throat> hissenin teknik anlamda pozitif anlamda destekliyor diyebiliriz. Hemen tekrardan açıyorum ben. Bu sebeple önümüzdeki dönemde biz burada 50 günlüğün altına sarkmadığı sürece hissede geri planda kalmasının da verdiği destekle pozitif seyrin devam edebileceğine dair bir beklentimiz var. Aynı zamanda burada yükselişlerde baktığımız zaman şurada yükselen trend kanalının üst bandını bulundu. 14.86 seviyesi ne zaman hedeflenebilir kısmına gelecek olursak 14.20 bölgesi üzeri kapanışlar takip edilebilir. Zaten dediğim gibi her yeni zirve yeni bir zirveye, yani kanalın üst bandına takip ederseniz hep daha yukarıya taşındığını görüyoruz. Aynı zamanda geri çekilmelerde de dip seviyeler hep önceki dibin üzerinde, bu da yukarı yönlü momentumu destekliyor diyebiliriz. Dediğim gibi geri çekilmelerde sert bir realizasyon gelecek olursa bankacılık tarafına realizasyon devam etmesi durumunda şu bölgeye kadar olan geri çekilmeleri düzeltme hareketi olarak yorumlamak mümkün. Burada 50 günlük ortalama takip edilebilir diye tekrar eklemiş olayım. Şu an Halkbank grafiğini de kapattım. Tekfen kaldı değil mi Eda?
Evet, şimdi Samet Bey, siz de mail konusunda yazmışsınız. Siz de aynı şekilde isterseniz telefonla ulaşabilirsiniz, isterseniz site üzerinden bize ulaşın kısmından yazabilirsiniz. Veya DM'ler üzerinden, sosyal medya hesaplarımızda mesajlar üzerinden de bize aynı şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu konuya da arkadaşlar en kısa sürede çözüm sağlayacaktır. Ve son hissemiz senin de söylediğin gibi Tekfen.
Evet. Aslında burada yine bilanço beklentileriyle birlikte ön planda olan bir Tekfen vardı. Biz yanlış hatırlamıyorsam ben 42 lira seviyelerinde bu bölgenin aşılmasıyla birlikte ivmenin güç kazanabileceğinden bahsediyorduk. Zaten orta vadeli takip ettiğimiz kanalda da bu bölge önemliydi. Şimdi baktığımız zaman şu an itibariyle aslında güzel çalışan da bir tekniği var Tekfen özelinde. Biz burada yatay trendde 46-16 seviyesi üzeri kapanışları takip edebiliriz. Devamında 47-94 seviyesi hedeflenebilir. Zaten hissenin tarihi zirvesi 50-36 bölgesinde. Dediğim gibi hem bilançoya dair beklentiler hissede yükselişleri destekliyor. Ne zaman burada geri çekilmeler konusunda endişeye kapılırım sorusunun cevabı ise bence şöyle.
Yükselen trend kanalının üst bandının bulunduğu 42-48 bölgesi, şu bölgeler tekrar kanal içine bir dönüş yaşanacak olursa, çünkü bu tarz hareketlerde de şuranın ön plana çıktığını görüyoruz. Yayınlarda gömlek giyme konusunda tekrar gözden geçirmeliyim şu an, gerçekten inanılmaz sıcak. <laughs> Sen ofistesin Eda, klima vardır diye düşünüyorum. Şu an gerçekten inanılmaz sıcak oldu. Tek ben söylerken <laughs> klimanın aklıma gelmesi.
<laughs>
Burada geri çekilmelerde kanalın içine tekrar bir dönüş yaşanacak olursa daha öncesinde 22 günlük ortalamanın destek olarak çalıştığını görüyoruz. Eğer dediğim gibi 42-48, 42-05 bölgesi, burada bu bölge aşağı yönlü kırılmadığı sürece geri çekilmeleri düzeltme hareketi olarak yorumlayabilirsiniz. Bunu özellikle belirtmiş olayım. Tekfen konusunda zaten biz beklentimiz pozitif, aynı zamanda beğenmeye de devam ediyoruz.
Tayfun Bey, yarın Enerjisa'nın bir tekniğine de bakarız. Zaten şu anda soruları yöneltmiyorum. Çünkü yarın günlerden çarşamba. Biliyorsunuz her çarşamba saat 2 ile 3 arası sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Dolu dolu bir saatimiz oluyor. O yüzden daha rahat bir şekilde hareket ediyoruz. Bu nedenle Enerjisa'yı da notumuzu alalım. Yarın bakarız. Yine aynı şekilde Anadolu Grubu Holding var. Özgür Bey'in sorusu. Taner Bey demiş ki onlar en sonda ama Taner Bey'in sorusuydu o da.
Klima görüyorum orada.
Yine Taner Bey demiş ki dün küresel piyasaları konuşurken Mehmet Bey bir hisse sormuştu. Evet, Mehmet Bey yok yayında. Belki yarınki saat 2'deki yayına katılır. Yine var sorularımız ama dediğim gibi yarın saat 2'de sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Bugün yayınımızda biz öncelikle yatırım danışmanlığının hazırladığı, her ay yayınladığı aylık bülten ve teknik analiz aylık bülten kısmını detaylı bir şekilde Betül ile ele aldık. Öncesinde Betül hem içeride hem de dışarıda ay içerisinde takip edilecek önemli gelişmelerden bahsetti. Sonra Borsa İstanbul'un seyrindeki gelişmeler olsun, önemli destek dirençler nereler onlara değindi. Ve sonrasında da 4 tane hisse senedinin teknik analizini de detaylı bir şekilde gerçekleştirdi. Öncelikle çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim Eda'cığım.
Samet Bey, dediğim gibi siz yeniden arkadaşlara ulaşın. Mutlaka sorunu çözeceklerdir. Tayfun Bey çok teşekkür ederiz. Muhabbet güzel demiş. Gerçekten sizlerin de katılımıyla bizler de mutlu oluyoruz. Bizler de daha enerjik bir şekilde aslında yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Birazdan dediğim bir 30-35 dakika sonra Onur ile beraber küresel piyasaları konuşacağız. Kalpler attınız, Onur Altın dediniz. Saat 3'te kendisiyle buluşuyorsunuz. Şanslısınız. Bakalım o sağlık sektörüne değinecek Amerika tarafında. Eğer sorularınız varsa o tarafla ilgili saat 3'teki yayına bekliyorum. Onun dışında biz yine yarın saat Betül'le beraber 2'de sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.